Tozluyaka dizimizin yeni bölümünde bizleri neler bekliyor? Dizimizin yeni bölümünde ortalık gittikçe karışacak. Ali gösterilen videoların montaj olduğunu anlaması ile kendini tekrar Cemre affettirmeye çalışacak. Bir sonraki bölümde Vefa'nın olay gecesine dair görüntülerini izlemeye devam edeceğiz. Bundan sonraki bölümlerde Zeyno, Çağrı ve Ege üçlüsünün sahnelerini bol bol izleyeceğimize eminim. Önümüzdeki bölümde Derya, Kenan'ın karşısında dik duracak ve sırlar bir bir açığa çıkmaya başlayacaktır. Önder her zaman Derya'nın yanında olacak ve Kenan'a karşı gelecektir. Yeni bölümde Zeyca mı yoksa Egze mi izlemek istersiniz, yorumlarda buluşalım. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın.